Hayata sağlıkla tutunmak ve hastalıkların önüne erken geçmek için Özel Tınaztepe Galen Hastanesi sizinle. Hastanemizde ileri teknolojiye sahip modern altyapımız ve uzman hekim kadromuzla sağlığınız için çalışıyor, check-up paketlerimizle hastalıkların önüne hep birlikte geçiyoruz. Yılda bir kez düzenli olarak yaptırılması gereken check-up uygulamalarında yaş, cinsiyet ve hastalık öyküsü kriterlerine göre hazırladığımız paketlerle ihtiyacınız olan tüm tetkikleri gerçekleştiriyoruz. Kolesterol, şeker hastalığı, hipertansiyon, kalp hastalıkları, akciğer hastalıkları, böbrek hastalıkları ve erkeklerde prostat, kadınlarda meme, rahim, rahim ağzı gibi kanserleri check-up'la erkenden teşhis ederek tedaviye vakit kaybetmeden başlıyoruz. Check-up paketlerimiz hakkında detaylı bilgi almak ve randevu oluşturmak için şimdi bize ulaşın. w w w nokta tinaztepe nokta com.